Selçuk Eczacı Bölge Sorumlusu Sinem Arslan. Bugün sizlere internette en çok karşımıza çıkan ve satılan OTC'ler hakkında bilgi vereceğim. OTC öncelikle nedir? OTC eczanelerde gördüğümüz tezgah üstü ilaç gruplarındandır. Bunlar takviye edici gıdalar, multivitamin takviyeleri, probiyotikler, güneş kremleri, dermokozmetik ürünler ve cinsel performansı arttırıcı ürünler olarak karşımıza çıkmaktadır. Her ne kadar bu ürünler reçetesiz temin edilse de muhakkak eczacılarınıza ve doktorlarınıza danışmanız gerekmektedir. Özellikle pandemiyle birlikte internette sitelerinde satışa çıkan bu ürünler kontrolsüz ve tamamen halk sağlığını riske atmaktadır. Tehlikelidir.
Merhabalar, daha önce hiç internetten ilaç satın aldınız mı?
Evet, aldım.
Peki internetten ilaç satın alımına sizi iten şey neydi?
Ya hem biraz daha uygun fiyata geliyor hem de uğraşmaktansa daha rahat bir şekilde internet üzerinden kargoyla kapıya kadar.
Peki internette satılan ilaçların merdiven altı olduğu ve orijinal olmadığı ile ilgili bir bilginiz var mı?
Yok, onunla hiçbir bilgim yok maalesef.
Pekala, teşekkür ediyorum sizlere. İyi günler diliyorum.
İyi günler diliyorum.
Gaziantep'te kaçak ilaç operasyonunda 8237 ilaç ve 6640 tıbbi malzeme ele geçirildi. İki şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri 6197 sayılı Eczacılar ve Eczaneler hakkında kanuna muhalefet suçlarının engellenmesine yönelik Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde çalışma başlattı. Çalışma kapsamında ekipler iki iş yerine düzenledikleri operasyonda 8237 ilaç ve 6640 tıbbi malzeme ele geçirdi, iki şüpheliyi yakaladı. Gözaltına alınan zanlıların emniyetteki işlemleri sürüyor.
Merhabalar, ben Eczacı Anit Özel.
Eczacı Bey, internette satılan ilaçlar ne gibi koşullarda ve nasıl üretiliyor?
İnternette satılan ilaçlar merdiven altı diye tabir ettiğimiz yerlerde, ruhsatsız, kayıtsız, hiçbir şekilde denetim olmayan yerlerde üretiliyor. Ve hani sanayide üretilmiş, kare kodu oluşturulmuş depolardan eczanelere gelerek bir kayıt altına alınır ilaçlar. Hani kesinlikle merdiven altı üretimi ilaç değildir zaten. Yani ilaç olamaz o. Merdiven altında hani tablet şekline konulmuş ilaçlardır.
Peki peki hastaları internetten neden ilaç satın almamalıyızı nasıl anlatabilirsiniz?
İlaç bile denemez yani. İnternetten ilaç satın almak çok yani kötü bir durum. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hani cahilce bir durum, öyle söyleyeyim. Doktor reçeteyi yazar, hasta eczaneye gelir, ilacını o şekilde temin etmeli, o şekilde alır. İnternette satılan ilaçların %100'ü sahtedir. Kesinlikle bir herhangi bir yasal geçerliliği ve tıbbi kanıtı yoktur. İnternetten alınan ilaçlar çok ciddi yan etkilere, hatta ölümle bile sonuçlanabilir. Hasta bunu hayatıyla ödeyebilir. Yani 5 lira 10 lira ekonomik olacak diye tercih edildiği zaman bunun sonuçlarını hastalar hayatlarıyla ödeyebilirler.
Peki bunun karşısına nasıl geçebiliriz?
Bunun karşısına zaten hani geçilebilir. Yani ilaçların hepsinde dediğim gibi sanayide üretildikten sonra ilaçların her birinin birer kimliği vardır, birer kare kodu vardır üzerinde. Bu kare kod üretim aşamasından eczaneye gelene kadar, sanayiden çıktığı anda bu kare kod üretilir, bir kimlik verilir. Mesela atıyorum parol ilacı, her parol aynı değildir. Her birinin ayrı ayrı kimlikleri vardır. Bu takip edilir İTS dediğimiz sistemden. Sanayiden depoya gelir, depodan eczanelere dağıtılır ve herkes bunu üzerine alır. Biz de aldığımız ilaçları eczanemizin üzerine alıyoruz ve SGK'ya fatura ediyoruz. Bu ilaç takip sisteminin üzerindeki kare kodlar zaten hani sahte ilaç, yani gerçek ilaç mı sahte ilaç mı bunu ayırdına varmamızda çok ciddi anlamda bize yardımcı oluyor. Tabii ki de kare kodlar internet ortamında taklit edilebilir. Ondan sonra orijinal bir ilaçtan kopyalanabilir ama bu seri numarası, sıra numarası, üretim yeri, son kullanma tarihi, bu bilgileri de içerdiği için İTS ve bu kodu da her ilaca basamayacakları için, farklı farklı kopyalamalar yapamayacakları için hani bu ilacın sahteliği kesinlikle anlaşılabilir.
Pekala, teşekkür ediyoruz.